Merhaba arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizinle o değişik oyunumuza devam ediyoruz. Ee, o değişik oyunumuzda ne vardı? Değişik değişik şeyler vardı. Burada ben kar gördüm. Şu silmem lazım, silmem lazım. Silmem lazım. Tamam. Ya şurada bozukluk oldu ya. Evet, çıkar için. Şöyle bozuk mu? Çok mu oldu? Yok, çok olmadı. Şöyle birazcık böyle birazcık baslatalım. Güzel olur böyle böyle böyle. Kar kar. Al kar suya dönüşüyor. Sen biliyorsun. Değişik bir şeyler daha bulalım. Şu çen çen kilitli. Aa, kilitli değil. Ben şimdi ne yapacağım? Ha, sigorta. Vi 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 vi. Muma benziyor. <laughs> Ucundan yakayım mı? <laughs> Ucundan yakayım hemen mumu. Ne? Mummuş zaten. Ama niye sigorta diyor? Hatırlarsanız musluk gibi akmayı öğrenmiştik ya videoda. Ama bu ne işe yaradı biliyor musunuz bize? Ben Şimdi ne yapacağım? Aklınıza gelen şey yapacağım. Oo, havai fişek. Birazdan patlayacak. Sen patlayacak. Hoppa. Fişek. Birazdan patlayacak. Ve aa, benim aklıma nasıl gelmedi ya? <laughs> Ama birleşik kalmaz ki ya. Efsaneydi. Bir daha yapacağım.
Ucuna da bir T N T koyalım. Bir de onu kaydedelim. Kaydet. Bunları biliyorum tabii. Bom. <laughs> Çok güzeldi. Yükle. Tekrardan. <laughs> Sonra ne yapacağım biliyorsunuz. <laughs> Evet, tarla yapalım, tarla. Uy, toprak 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 toprak. Aa, orada lav gördüm. Olmaz. Çim, ya, çimento nereden çıktı? Çimen mi yapacağız? <laughs> Çimen mi? <laughs> Çimen, çimento anladın mı? Hı, hı, anladın değil mi? Böyle sonra böyle bitki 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 tohumlar koy. Çoğalmaya başladılar. Birazcık can suyu koyalım. Şöyle. Hem su bitkisi yetiştiriyoruz. Harbi su bitkisi. Aa, çiçek oldu. Birazcık daha can suyu. Can suyu, can suyu, can suyu. Neyse, yeter bu kadar videodan.